Size anlatacağım bu olay yaklaşık 3 sene önce Doğu Anadolu'da ismini veremeyeceğim devasa bir tünel inşaatında çalışırken başımdan geçti. Ben şantiye şefiydim ve işin doğası gereği bazen vardiyalar bittikten sonra bile kontroller yapmak zorunda kalıyordum. O olayın yaşandığı gece hava -10 derecelerdeydi ve şantiyede sadece ben ve girişteki kulübede duran güvenlik görevlisi Halil abi kalmıştık. Bütün işçiler servislerle kasabaya inmişti. Şimdi şöyle bir ortam düşünün. Tünelin uzunluğu yaklaşık 4 kilometre ve biz henüz ikinci kilometresine kadar ilerlemişiz. Yani yerin yüzlerce metre altındasınız, üzerinizde tonlarca kaya ve toprak var. O gece içerideki havalandırma fanlarından birinin arıza sinyali verdiğini gördüm. Normalde sabaha bırakabilirdim ama fanlar durursa içeride zehirli gaz birikebilirdi ve sabah vardiyası başlayamazdı. Halil abiye telsizden haber verip ben bir 20 dakika girip fana bakacağım, sensör hatası mı değil mi kontrol edeyim dedim. Pick-up'la girmedim çünkü aracın egzozu içeriği daha da boğuyordu. Bu yüzden yürüyerek gitmeye karar verdim. Tünelin içi zifiri karanlık değil ama loş sarı şantiye ışıklarıyla aydınlanıyor. Kulağınıza gelen tek şey botlarımın çamurda çıkardığı o vıcık vıcık ses ve uzaktan damlayan suyun yankısı. Yaklaşık 15 dakika kadar yürüdüm ve arızalı fanın olduğu bölgeye geldim. Garip bir şekilde fan çalışıyordu ama sesi normalden farklıydı. Sanki pervaneye bir şey sürtüyormuş gibi ritmik bir takırtı geliyordu. Fenerimi fanın ızgaralarına doğru tuttum. Her yer temizdi, hiçbir şey yoktu. Tam o sırada tünelin daha ilerisinden, yani henüz kazılmamış, ışıklandırmanın bittiği o zifiri karanlık ucundan bir ses duydum. Metalin metale vurma sesi, tak, tak, tak. İlk başta bir işçinin içeride unutulduğunu ya da bir köşede uyuyakaldığını sandım. "Kim var orada?" diye bağırdım. Sesim tünelde defalarca yankılandı ama cevap gelmedi. Yalnızca o vurma sesi bir anda kesildi. İşte o an biraz tedirgin olmaya başlamıştım çünkü içeride kesinlikle kimsenin olmaması gerekiyordu. Telsize uzanıp Halil abiye, "Abi, içeriye giren çıkan birini gördün mü?" diye sordum. Telsizden sadece hışırtı geldi. Yerin altında bazen çekmemesi normaldi. Tekrar fana döndüm. Tam arkamı döndüğüm anda o ses yine başladı. Ama bu sefer çok daha yakındı. Işıkların bittiği karanlık sınırda bir karaltı fark ettim. Hemen fenerimi oraya doğru tuttum. Işığın hüzmesi karanlığı deldiği anda orada, yemin ederim size, orada bir insan duruyordu. Ama üzerinde işçi kıyafetleri yoktu. Sanki çuval gibi duran, kirli, paramparça bir şeyler giymişti ve en korkuncu ayakları çıplaktı. O -10 derecelik soğukta o buz gibi çamurun içinde çıplak ayakla duruyordu. Yüzü karanlıktaydı ama bana baktığını iliklerime kadar hissedebiliyordum.
Sesimi kalınlaştırarak, "Hey, burası şantiye sahası, girmek yasak" diye bağırdım. Hiç hareket etmedi. Sonra aniden insan gırtlağından çıkamayacak kadar mekanik, boğuk bir sesle benim az önce söylediğim şeyi tekrar etti. Kim var orada? Ama bunu bir soru gibi değil, sanki bir ses kaydını oynatır gibi tamamen duygusuz bir şekilde söyledi. Tüylerim diken diken oldu. O an bütün mantıklı düşünme yetimi kaybettim. Yavaşça geri geri adımlar atmaya başladım. Ben geri çekildikçe o şey karanlığın içinden aydınlığa doğru bir adım attı. Ve yüzünü gördüm ya da yüzü olması gereken yeri. Yüzü simsiyah, sanki kömür tozuyla kaplanmış gibiydi ama gözlerinin beyazı o kadar çok parlıyordu ki ve gülümsüyordu. Ama bu normal bir gülümseme değildi. Ağzı olması gerekenden çok daha fazla açılmıştı. Hiç düşünmeden arkamı dönüp koşmaya başladım. Hayatımda hiç o kadar hızlı koşmamıştım. Arkamdan o çıplak ayakların ıslak zemine vuran şap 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 seslerini duyabiliyordum. Ve o şey benim sesimle, benim tonlamamla arkamdan bağırıyordu. Fana bakacağım, fana bakacağım. Nefes nefese tünelin çıkışına yaklaştığımda Halil abiyi gördüm. Elinde tüfekle bana doğru koşuyordu. Beni o halde görünce o da panikledi. "Ne oldu evlat?" diye sordu. Titreyerek arkamı işaret ettim ama tünel bomboştu. O sesler, o ayak sesleri bıçak gibi kesilmişti. Halil abi, oğlum telsizden yardım et diye bağırdın ya, sesini duyunca koştum geldim dedi. Oysa ben telsizle konuşamamıştım bile. Sadece cızırtı gelmişti. O gece o şantiyeyi terk ettim. O işten ayrıldım ve bir daha da gece vardiyasına kalmadım. O tünelde ne vardı, neyle karşılaştım asla bilemeyeceğim. Ama o şeyin insan olmadığına adım gibi eminim. Bu olayı anlatırken bile hala ellerim titriyor. Geçen yaz iki üniversite arkadaşımla birlikte bir Ege turuna çıkmıştık. Altımızda eski model bir arabamız vardı. Amacımız sahil şeridini takip etmekti ama Muğla taraflarında bir yerde yolun kaza yüzünden tamamen kilitlendiğini gördük. Tam o sırada navigasyon daha kısa rota bulundu diye bir bildirim verdi ve bizi bir dağ yoluna yönlendirdi. Saat gece 11 sularıydı. Daha önce hiç bilmediğimiz, asfaltı bozuk, zifiri karanlık bir yola girdik. Etrafımız tamamen çam ormanlarıyla kaplıydı ve tek ışık kaynağı bizim arabanın farlarıydı. Başta her şey yolundaydı, eğleniyorduk. Müziğimiz son ses açıktı. Ama yol ilerledikçe daralmaya ve daha da bozulmaya başladı. Bir noktadan sonra telefonlarımızın şebekesi de tamamen gitti. Navigasyon ekranı donmuştu.
Yaklaşık 45 dakika boyunca bu korkutucu yolda ilerledikten sonra yolun kenarında eski taş evlerin olduğu bir köyün içinden geçmeye başladık. Ama köyde tuhaf bir şeyler vardı. Hiçbir evde tek bir ışık bile yanmıyordu. Sokak lambası diye bir şey yoktu. Sanki yıllar önce terk edilmiş gibi ölü bir sessizlik hakimdi. Arabayı kullanan arkadaşım Cem, "Abi burası neresi? Bu navigasyon bizi nereye soktu?" diye söylenmeye başladı. Tam o sırada yolun ortasında duran bir şey fark ettik. Cem aniden frene asıldı. Yolun tam ortasında, tarlada olması gereken tahtadan yapılmış, üzerine eski püskü kumaşlar sarılmış, insan boyutunda bir korkuluk duruyordu. Ama yolun ortasındaydı. Cem, belki birileri şaka yapıyordur diye kornaya bastı. Hiçbir hareket olmadı. Mecburen inip onu kenara çekmemiz gerekiyordu. Ben ve arkadaki arkadaşım arabadan inmek istemedik. Geri dönelim dedim. Cem, dönemeyiz, yol tek şerit, arkamız uçurumdu. İnip şunu kenara itip geçeceğim, dedi ve arabadan indi. Farların ışığında o korkuluğa doğru yürürken ben de camdan etrafa bakıyordum. İşte o an yolun kenarındaki o karanlık, ışıksız evlerin pencerelerinde bir şeyler fark ettim. Camların ardında soluk beyaz yüzler belirip kayboluyordu. Cem korkuluğa dokunduğu anda korkuluğun içinden inanılmaz tiz, kulak tırmalayan bir çığlık sesi yükseldi. Sanki içine bir şey koymuşlar gibi. Cem korkuyla geri sıçradı. O çığlık sesi ormanda yankılanırken köyün her yerinden, o karanlık evlerden kapı gıcırtıları gelmeye başladı. "Cem, bin arabaya, hemen bin" diye bağırdım. Cem arabaya doğru koşarken farların aydınlattığı alana, yolun kenarındaki çalılıkların arasından birileri çıkmaya başladı. İnsanlar diyorum ama hareketleri çok garipti. Hepsi aynı anda sanki bir kukla gibi kollarını iki yana açmış, senkronize bir şekilde yürüyorlardı. Yüzlerinde hiçbir ifade yoktu. Gözleri ise, gözleri sanki yoktu. Sadece karanlık çukurlar vardı. Cem kontağı çevirdi ama motor bir an boğulur gibi oldu, çalışmadı. Tam o sırada o şeyler arabaya doğru koşmaya değil, sürünerek gelmeye başladılar. Örümcek gibi elleri ve ayakları üzerinde inanılmaz bir hızla yaklaşıyorlardı. Arabanın kaportasına güm diye sert bir şey çarptı. Arka camdan baktığımda bir tanesinin bagajın üzerine tırmandığını gördüm. Cem sonunda gaza kökledi. O korkuluğa çarparak, onu parçalayarak yola devam ettik. Dikiz aynasından baktığımda o varlıkların yolun ortasında durup sadece giden arabanın arkasından baktıklarını gördüm.
Hiçbiri peşimizden gelmedi. Sadece orada durup bizi izlediler. Nihayet ana yola çıkıp bir kasabaya vardığımızda ilk gördüğümüz benzinlikte durduk ve oradaki adama o köyü sorduk. Adamın yüzü bir anda kireç gibi oldu. "O yoldan mı geldiniz siz? O köy 90'larda büyük bir heyelan yüzünden tamamen boşaltıldı, orada kimse yaşamaz. Ama o yoldan geçenler köyün hep kalabalık olduğunu söyler," dedi. Merak edip arabanın üzerine baktığımızda bagaj kapağında çamurlu el izleri vardı. Ama bu izler normal bir insanınkinden çok daha uzundu. Parmakları imkansız derecede inceydi. O geceyi ve o köyü asla unutamadık. Daha sonra o yolu haritada defalarca aramamıza rağmen bir daha asla bulamadık. Herkese merhaba. Bugün size anlatacağım hikaye, bugüne kadar yaşadığım en tüyler ürpertici, en akıl almaz olay. Bu olaydan sonra hayatım bir daha asla eskisi gibi olmadı. Bazen geceleri uykumdan sıçrayarak uyanıyorum ve hala o sesi duyuyorum. Kendi sesimi. Her şey geçtiğimiz kış başladı. Üniversitede yüksek lisans yapıyordum ve tezimin son aşamalarına gelmiştim. Şehrin gürültüsünden, kalabalığından o kadar bunalmıştım ki, sakin, sessiz bir yere kaçıp tamamen işime odaklanmak istiyordum. Aklıma Karadeniz yaylalarındaki amcamın ahşap evi geldi. Kış aylarında o yaylalar adeta birer hayalet kasabaya dönerdi. Kar yolları kapatır, kimsecikler kalmazdı. İşte bu, tam da benim aradığım sükunetti. Amcamı arayıp durumu anlattım. O da seve seve anahtarı verdi. Arabamla saatler süren bir yolculuktan sonra yaylaya ulaştım. Manzara büyüleyiciydi. Her yer bembeyaz karla kaplıydı. Ev iki katlı, şirin bir ahşap yapıydı. En yakın komşu evi yaklaşık 200 metre aşağıdaydı ama o da benimki gibi boştu. Tam bir izolasyondu. İçeri girip hemen şömineyi yaktım. O çıtırtılar eşliğinde kahvemi yudumlarken doğru kararı verdiğimi düşünüyordum. İlk 3 gün tam bir rüya gibiydi. Gündüzleri lapa lapa yağan karı izleyerek tezimi yazıyor, akşamları şömine başında kitap okuyordum. Sessizlik o kadar yoğundu ki kendi kalp atışlarımı duyabiliyordum. Bu huzur dördüncü gece yerini tarif edilemez bir dehşete bırakacaktı. O gece daha önce hiç görmediğim kadar yoğun bir sis çöktü. Sanki süt beyazı bir denizin içine dalmış gibiydim. Göz gözü görmüyordu. Saat gece yarısını geçmiş, 2'ye yaklaşıyordu. Salonda şöminenin loş ışığında çalışmaya dalmıştım. Birden dışarıdan, evin verandasının olduğu taraftan net bir gıcırtı duydum. Gıcırt. Ahşap evlerde bu tür sesler normaldir. Ahşap soğukla birlikte genleşir, çatlar. O yüzden ilk başta pek umursamadım ama ses tekrarlandı. Gıcırt.
Gıcırt. Bu sefer farklıydı. Bu rastgele bir genleşme sesi değildi. Ritmikti. Sanki biri verandanın tahtaları üzerinde ağır ağır yürüyordu. Bir an duraksadım. Kalbim hızlanmaya başlamıştı. Yavaşça oturduğum yerden kalktım ve pencereye yaklaştım. Perdenin ucunu hafifçe aralayıp dışarıya baktım. Sis o kadar yoğundu ki sadece verandanın ahşap korkuluklarının silüetini seçebiliyordum. Orada kimse yoktu. Herhalde rüzgardır diye mırıldandım kendi kendime. Rüzgar gevşek bir tahtayı sallıyor olabilirdi. Kendimi buna inandırmaya çalışarak tekrar masama oturdum. Yaklaşık yarım saat geçmişti ki bu defa çok daha farklı ve tüyler ürpertici bir ses duydum. Bu ses evin dış cephesinden geliyordu. Biri tırnaklarıyla, evet, tırnaklarıyla ahşap duvarı kazıyordu. Hırş, hırş, hırş. O an kanımın çekildiğini hissettim. Bu rüzgar olamazdı. Bu bir hayvan olabilirdi. Dağın başındaydım, bir ayı, bir kurt. Ama aklıma takılan bir şey vardı. Hayvanlar genellikle ışık yanan, içinde insan olan bir eve bu kadar cüretkarca yaklaşmazdı. Korkum giderek artıyordu. Şöminenin yanında duran demir maşayı elime aldım. Onu bir silah gibi sıkıca kavradım. Parmak uçlarımda yürüyerek evin giriş kapısına doğru ilerledim. Amacım kapıya kulağımı dayayıp dışarıdaki sesi daha net duymaktı. Kapıya yaklaştığım anda kazıma sesi aniden kesildi. Etrafı yine o derin, boğucu sessizlik kapladı. Tam gitti herhalde diye düşünüp rahat bir nefes alacakken kapının hemen diğer tarafından, o ahşap levhanın arkasından gelen bir sesle yerimde dona kaldım. Çok ama çok ince, fısıltı gibi bir sesti. İçerisi sıcak mı? Donmuştum. Kelimenin tam anlamıyla hareket edemiyordum. Ses o kadar yakındı, o kadar netti ki, sanki konuşan kişi dudaklarını kapının tahtasına yapıştırmış, doğrudan içeriye fısıldıyordu. Ama asıl korkunç olan, asıl aklımı yitirmeme sebep olan şey bu değildi. Asıl korkunç olan sesin kime ait olduğuydu. O ses benim sesimdi, benim ses tonum, benim vurgularım, benim şivem birebir aynısıydı. Bütün cesaretimi toplayıp titreyen bir sesle bağırdım. "Kimsin sen? Ne istiyorsun?" Cevap yine benim sesimle ama bu sefer içinde alaycı, çarpık bir neşe barındıran bir kıkırdamayla geldi. Ses sanki bir yankı gibi tekrarlanıyordu. Kimsin, kimsin, kimsin? Panikle telefonuma sarıldım. Jandarmayı arayacaktım, birini arayacaktım, yardım isteyecektim. Ama lanet olası ekranda servis yok yazıyordu.
Yaylada telefonun sadece evin çatısında, o da belli bir noktada tek bir diş çektiğini biliyordum. Ama yukarı çıkmam imkansızdı. Çünkü ikinci kata çıkan ahşap merdivenler tam olarak bu lanet kapının karşısındaydı ve kapının üst kısmında boydan boya uzanan buzlu bir cam vardı. Gözüm o cama takıldı. Sisin ve karanlığın ardında dışarıda bir karartı vardı. Bir insan silüeti ama normal bir insan değildi. Boyu o kadar uzundu ki neredeyse kapının üst kirişine değiyordu. 2,5 metreden uzundu belki de. İnce, uzun, karanlık bir gölge. Bütün gece o kapının arkasında o silüet dışarıda bekledi. Ben de maşayı sımsıkı tutarak kapıdan birkaç metre geride çaresizce bekledim. Zaman zaman kapı kolunu yavaşça aşağı indirip zorladığını duyuyordum. Tık, tık, tık. Sonra bırakıyordu. Bazen o uzun tırnaklarıyla kapının camına vuruyordu. Ama en delirtici olanı benim gün içinde kendi kendime mırıldandığım, aklımdan geçen anlamsız cümleleri tekrar etmesiydi. Benim sesimle "Kahve bitti" diyordu fısıltıyla. "Şarj aleti nerede acaba?" diye mırıldanıyordu. Bunları nasıl duymuştu? Beni ne zamandır izliyordu? Sadece bu gece mi, yoksa geldiğim ilk günden beri mi oradaydı? Bu düşünce beni çıldırtmanın eşiğine getirdi. Zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorum. Saatler sanki asırlar gibiydi. Nihayet sabaha karşı sisin arasından günün ilk ışıkları sızmaya başladığında sesler tamamen kesildi. Dışarıda artık hiçbir hareket yoktu. Bir saat kadar daha bekledim. Tam bir sessizlik. Sonunda bütün cesaretimi topladım. Titreyen ellerimle kapının kilidini çevirdim ve yavaşça araladım. Dışarıya adım attığımda gördüğüm manzara, yaşadığım dehşeti daha da katladı. Her yer gece boyunca yağmış taptaze, el değmemiş karla kaplıydı. Tek bir ayak izi bile yoktu. Ne bir insan izi, ne bir hayvan izi, hiçbir şey. Sanki bütün gece orada kimse olmamıştı. Ama kapı, ahşap kapının dış yüzeyi, baştan aşağı derin, sanki bir canavarın pençeleriyle oyulmuş gibi tırnak izleriyle doluydu. O an aklımı kaçırdım. Geri dönüp eşyalarımı nasıl topladığımı, çantama nasıl tıkıştırdığımı, arabaya kendimi nasıl attığımı hatırlamıyorum bile. Arabayı çalıştırıp o lanetli yerden son sürat uzaklaşmaya başladım. Yokuş aşağı inerken son bir kez dikiz aynasından eve baktım. Keşke bakmasaydım. Evin çatısında, tam bacanın yanında o uzun, siyah, biçimsiz silüet duruyordu ve bana el sallıyordu. O günden beri bir daha asla yalnız kalamıyorum. Işıkları kapatıp uyuyamıyorum. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Bazen geceleri evde tek başımayken yan odadan bir fısıltı duyuyorum. Kendi sesimle fısıldayan birini. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer siz de benzer paranormal olaylar yaşadıysanız yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.